Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Scary Teacher oynayacağız. Bakalım, ilk defa oynayacağım. Daha görevlerin çoğunu bilmiyorum ama random yapacağız.
Pleasant day it is.
İnşallah görevleri de söylüyordur. Ha, aşağıda söylüyormuş. Çok güzel. Şu kapımızı açalım bir bakalım. Ha, sol üstte de şeyimiz varmış arkadaşlar. Bu arada ben bu oyunu bilmiyorum. Bana oynanış hakkında bilgiler yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Bekliyorum muhakkak. Bölümlerin hepsini komple beraber bitirelim. Şimdi sanırım gözükmeyeceğiz Scary Teacher'a. Yani öğretmene. Ne yapacağız burada? Allah'ım. Allah'ım bana geliyor. <laughs>
I will punish you, you little rat.
Allah la git. Beni görmedi sandım ama. Abi tamam tamam, gittim gittim hadi. Evini terk ettim senin hadi.
Punish you, you little rascal.
Ara ara ufak tefek bug'lar da oluşuyor belli. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar siz çaktırmadan yorumlar kısmını şimdiden yazmayı unutmayın. Görevlerimizi ben de ona göre oynayayım hemen şu. Abi bir gider misin? Tamam tamam, buradayım buradayım.
Stay out of my house, you little brat.
Hadi git, gelmiyorum evine. Anam bana yumurta fırlattı. <laughs> Ben ona bir şey atamıyor muyum? Bu arada yolun ortasındayız ama araba maraba çarpmaz değil mi? <laughs> Geliyorum Scary. Abi şurada ışık yanıp yanıp sönüyor. Bu neyin nesi acaba ya? Ekranın sağ tarafında. Abi <laughs> öğretmen gitmeyecek. Biz burada aa, oha enerji buldum. Hemen yapıştır gelsin. Oo çok güzel. Bir dakika. Hello Neighbor'a benziyor biraz. Bakalım gidiyor mu? İlk görevimiz ne acaba? Çok merak ettim. Ha, buna eline tuzak kuracağız. Ayı kapanı mı? Bir dakika, şu anda nereye gidiyor? Evet, buradan izleyelim biz. Hadi. Gitti galiba. Evet, kapı sesini duymadı. Şurayı bir açalım. <laughs> Fare kapanı var. Fare kapanı nereye kuracağım peki? Aa. Nasıl ya? Nasıl yapacağız? Aa, geliyor. Şunu da al, şunu da al. Ha, çok güzel. Ha, fare kapanını ne yaptık arkadaşlar? Gazetenin altına koyduk. Şimdi Scary Teacher gazete okumaya gelecek değil mi? Şu an nereye gidiyor? Peşimizden gelirse var ya, çok kötü olur ha.
Abi nereye gidiyorsun? Geç masana otur, şu kitabını oku. Ha, merdiven ayaklığı gördüm, evet. Şu anda burada.
Today's the day I make the front cover of the paper.
Aa, ilk görevi yapıyorum galiba. Şu anda masaya doğru gidiyor.
I mean, else could it be?
Kesin gazeteyi alacak.
Ah! My hand!
<laughs> Ha ya, senin elin işte bu.
My hand!
<laughs> Ha, trolleme oyunu çok güzel.
Oh, it hurts so bad! <laughs>
Şimdi çok güzel ya. Vallahi çok eğlenceliymiş. Ben çok sevdim. İlk bölümünü geçtik. Evet arkadaşlar, yorumlar kısmına muhakkak yazın. Görevleri nasıl yapmamız gerekiyor? Ben bir iki görev yapabilirim ama daha sonrasını yapamayabilirim.
I'm definitely the best chef in the world.
Siz yorumlarda kesinlikle bir şeyler yazın bana. Yani nasıl geçeceğime dair hiçbir fikrim yok. Haberiniz olsun. Haydi bakalım, şimdi ikinci görevdeyiz. Şu an ne yapıyor? Aha, masaya geçti. Yemek yiyecek. Masada bir adet tuz var. Galiba tuzla ilgili mi görev yapacağım? Bir dakika dur. Aslında bir daha sonra şöyle bir evin etrafını geçseydik çok güzel olurdu. Aa, kapıya kilit koymuş. Use key. Open lock. Aa, ben burayı nasıl kıracağım şimdi? Şuradan geçemiyor muyum? Aha, buradan geçebiliyorum. Kapıyı kilitlemiş uyanık kadın. Arkadaşlar mutfak nerede oluyor? Mutfak. Abi nereye gideceğiz? Mutfak burası. Yemek masası nerede? Aa, kalktı geliyor lan. Nerede ki? Göremiyorum ben de. Oha lan, bu ne? Neyse dursun bakalım. Şimdilik yerlerini bozmayalım. Eyvah, karşıda. Eyvah, benim hemen görevi yapmam lazım. Bu ne? Abi nereden? Aa, enerji içeceği buldum ha. Yapıştır gelsin. Şimdi kapılar açık ya. Bu bize doğru gelmez değil mi? Eyvah. Bana doğru geliyor. Vallahi geliyor. Şurada saklanamıyor muyum? Aa, yukarı doğru çıkıyor. Yukarıda ne var acaba? Aa, mutfak yukarıda mıydı ya? Eyvah. Abi şu ipucu butonuna bassak ne olur? Bir yıldız harcayarak. You can use Unigi. Hiçbir şey anlamadım vallahi.
Aya. Ne yapacağız şimdi? Evet, Scary Teacher karşımızda şu anda. Abi mutfak neresi ya? Bu evde mutfak yok mu? Oha lan, bilardo salonu, oyun konsolu bile var. Çok iyi. Çok iyi. <laughs> Evde ev ha. Adam kaybolur burada. Aa, yemek masası nerede acaba? Dur, bulacağız, bulacağız. Sıkıntı yok. Galiba burada. Aa, niye eğildi? Ha. Burada bir tuz var. Ay, yakalandım la.
Are you doing in my house, you little brat?
Allah cezanı vermeye. Vallahi nasıl korktum ya. Oh, vallahi çok korktum. Tırsıttı beni bir an. Evet, oyunun saçmalıkları, bir sürü reklam çıkıyor peş peşe. Bunlar da olmasaydı daha güzel olurmuş ama. Abi mutfağı ben nasıl bulduğumu hatırlamıyorum.
I'm definitely the best chef in the world.
Şimdi tekrar mutfağa gideceğim. Tamam, güzel. Bak tabağını götürüyorsun. Yemeğini yiyecek. Kahvaltı ya da öğlen yemeği ya da akşam yemeği, her neyse. Şimdi bunu bir yerleştirdik abi. Burada ne yapacağız? Dur bakalım. Ha, kapı kilitli. Allah hava. Hala kapı kilitli. Şimdi bunun mutfağı neresi abi? Şuradan bir dalalım mı aşağı? Ama şu anda aşağıda. Yukarı çıkmasını gerekmiyor mu? Ha, oturma odası neresiyse. İnşallah karşılaşmayız. Abi yemeği burada değil miydi? Şuradan bir girelim. Aha.
Oh, I'm looking.
Abi topukluyoruz değil mi şimdi? Eyvah koşuyor. Eyvah arkamda. Eyvah eyvah eyvah. Lan. Nerede bu deli kadın? Kaç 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 geliyor.
Stay out of my house, you little brat!
Eyvah. Kaçamıyorum da. Kaçamıyorum da. Allah'ım ya, yine yakalandım.
Doing in my house, you little brat!
Bu nasıl bir şeydir ya? Bu sefer kesin geçiyoruz arkadaşlar. Bu sefer kesin. Hadi bakalım. Today claim de. Al abi. Çok güzel. Pasta verdi bize değil mi? Hadi şimdi geri diyelim. Ve görevimize devam edelim. Ha, yemek görevindeydik. Abi ne kadar zormuş bu görev ya. Vallahi çok zormuş. Ya da ben mi beceremedim artık?
I'm definitely the best chef in the world.
Dur bakalım. Bu sefer geçeceğiz. Hadi buraları geçelim abi. Hızlı geçse aslında çok iyi olur ya. Tamam, yemek götürüyorsun. Yemeğine biz tuz atacağız. Mutfağa gireceğiz. Onu anladık. Ama hızlı bir kaçış noktası bulmamız gerekiyor.
Eyvallah, bak şimdi buradan geldik. Kapı kilitli mi? Ya şu kapıya neden kilit vurursun ki? Bir anahtarım olsaydı eğer o kapıyı şimdi kırmıştım. Bakalım. Aa, o da yan tarafa girdi lan. Alalım. Eyvah, arkamda. Arkamda, geldiğim yerden kaçabilirsem çok güzel olacak, çok güzel olacak. Hadi bakalım. Kaç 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 kaç. İnşallah kaçarım, kaçarım.
I will make sure you'll never bother me again.
Çok güzel. Çok güzel. Kaçabildim sonunda. <laughs> Troll manyağı yapacağım seni. Scary öğretmen. Şimdi bakalım ekranda gösterecek mi yine? Şu anda mutfağa doğru yöneliyor galiba. Bakalım nereye girdi o şu anda? Mutfağa mı girdi?
Oh, yummy, yummy, yummy.
Evet, mutfağa girdi ve yemeğini yiyor. Şöyle bir karıştırdı. <laughs> Yemeğine tuz attık galiba, evet. Süper abi. İkinci görevi de bitirdik. Şimdi bakalım üçüncü görev neymiş?
<laughs> This will always be my favorite show.
Televizyon izliyor, kendini izliyor. Ha, okul dönemlerini izliyor. <laughs> Şimdi göstereceğim sana Sky'ı. Aa, bu ne?
<laughs> This will always be my favorite show.
Aa, iksir mi verdi?
Oh! Where do I feel?
Anam. <laughs> Bu da farklı bir trolleme taktiği galiba.
Oh, Francis?
Aha. Yıldızlar olmadan görevleri yapamıyoruz galiba.
Not again.
Televizyonda bir şeyler yapacağız ama bir dakika dur. Şuradan televizyon odası nerede acaba? Oğlum ona lan şeyi buldum. Abi enerji içeceğim full ama enerjiye gerek var mı? Neyse içelim o zaman. Burası yatak odası. Evet, yatak odası. Burası neresi? Burası da yatak odası. Herhalde çocuk odası. Oo, müzik kutusu.
I'm definitely the best chef in the world.
Müzik box. Müzik odası. Bir dakika. Şu <laughs> davulu çalamıyor muyuz? Şimdi nereye gidiyor bakalım o? Şuradan görebiliyor muyuz? Gözükmüyor. Abi nerede bu? Ha, şu karşıda. Abi şu anda görevimiz ne bilmiyorum ama televizyonla ilgili bir şey diyor. Televizyon odası neresi? Bak kapının oraya tuzak kurmuş.
Aa, televizyon izliyor. Bir dakika, televizyon odası orası. Çözdüm abi, durun. Şimdi halledeceğim. Şuradan düşerken ölmeyiz değil mi? Evet, şu an televizyon odasından çıktı. Galiba. Ha, yukarıya çıkıyor. Evet, neyle kıracağız? Televizyonu bozmak için bize herhangi bir malzeme lazım. Şöyle bir dolanalım bakalım. Şu arkada olması gerekiyor. Bahçe makası var. Şu fırçayla kırabiliyor muyum? Ha, fırçayı alamıyoruz. Bahçe makasıyla kırabilir miyim? Deneyeceğim. En azından denemiş oluruz. Abi biraz önce ben sanki... Aha. Ha, kanal değiştirme bile yapabiliyormuşum lan. Aa. Abi bu ne kadar zormuş ya. Arkadaşlar bilenler varsa yorumlara yazsın da şu bölümü geçelim artık, değil mi? Çıldıracağım. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı?